Hepinize merhabalar beyler bayanlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün beni sinir hastası eden o iğrenç bölümü çekeceğim. O oyun var ya, o oyun var ya. O zaman boş yapmadan video geçelim beyler. Evet, yine bu götü boklu oyundayız. Devam. Kantin diyoruz.
Kantin. <laughs>
<laughs> Ya gülün şerefsiz. Ya abi gülme. İngilizcem kötü, ne yapayım?
Yok market ama.
<laughs>
Pardon oğlum, şu an çok güldüm falan da yani komikti ya.
Ya hayır ya. Ama ben buna bak kaç gündür oynamıyorum ya. Gitti mekanikler benim.
Ama ben diyorum sana, yalvarıyorum oynayalım oynayalım, yok diyorsun.
Sikim ya. Aa.
Ama alışmışsın.
Relax ol adamım.
Güzel.
Ananı avradını var ya bak. O yere takılıyor. Beni bitiriyor ya.
Ay kendini itiyor ya, orada olay bitiyor zaten.
Abi ben bitti bitti ben. Ben alt F dört atacağım şimdi. Ben büyük bir mousepad almam lazım.
Niye?
Oy. Abi senin o dalağını var ya. Ya nasıl?
Çok iyi, dur dur, sakin sakin. Hayır oğlum bak ama acele etme. He? He? Yap. Oy lan. He. He? Eski yer. Evet burası. Dur sakin.
Çekiç var ya, bir bana girmediği kaldı ya. Her yere tuşluyor ya.
Her yere. Elleyen elleyene çekici. Şimdi hadi. Dur. Sal.
Sakin.
Çok iyi, çok iyi diğerine. Hayır.
Şuraya çözdüm yine Allah. Ananı s- çekiç değme bebeğim. Beni biraz daha ileri atabilir misin? Eyvallah. Ellerim titriyor oğlum, niye titriyor?
Altına tutsana çekici. Niye çaprazlamasına tutuyorsun?
Dur bir ya. Ananı.
He? He? Hayır.
Ben burayı çözdüm yine Allah'a şükür. Şurada hani şu zıplama. Heh. Tamam. Ellerim titriyor oğlum.
Aa çok iyi.
Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum niye olmadı ya?
Halledeceğiz halledeceğiz. Sakiniz. Çok relaxım şu an.
Heh?
Ya nasıl? Bak o net bak. Pis, tövbe tövbe ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun birader?
Oha. Hayır. Abi düşme ya Furkan. Oğlum buraya kadar gelmişsin, buradan düşülür mü lan? He? Sakin. Zıplat.
Dur, dur. Yukarı. Hayır. <laughs> Sakin, sakin. Sakin, sakin. Oradan düşme, sakin. Bak oradan zıplatabilirsin yukarı. Lan yapma. Ha, dur. Dur.
Ya.
Ya oğlum ama sana dediğimi dinlemiyorsun ki ya. Heh.
Çok iyiydi bak bu.
Zıpla. Tutun. Diğerine. Sakin. Lan dur orada, dur. Dur orada. Orada bir dur. Çık yukarı bir. Çekişle çek kendini, çık.
Ha siktir ya.
Ya abi niye orayı yapamıyorsun? Ya sen niye zor yerleri yapıp basitte takılabiliyorsun? Ya cid...
Zor dedin diye. Ya o çekici götüme düreceğim he. Bana iki yıl önceki oyunu oynatıyorsun ya.
Ama oğlum güzel bir oyun yani. Ona bakarsan The Last of Us senelerin oyunu.
Ebesin ananı avradını. Ya lavuklar otuz sekiz saniye nasıl bitirebiliyorlar ananı.
<laughs> Abi çok böyle hayır, her yere dokunması kötü. Veya bir yere dokununca böyle zıplatıyor ya kendini. Sen niye hiç konuşmuyorsun ben bir şey dediğimde?
Şu an çok ciddi oldum. Ananı s- Sen rahatsın. Düşsen de ben uğraşacağım.
Ama basit yani.
Ya birader çeksene beni oraya ya.
Oğlum çok kaygan ya.
O kayganlığı var ya, kesin ben oynamadan önce yükselttiler. Dediler Furkan oynar birazdan.
Oğlum sen yapımcıya çok içten şeyler söyleyebilirsin.
Videonun benim o ikinci bölüm, birinci bölümdeki sonu izlesen var ya, amacım belliydi zaten orada.
Heh?
Ya abi. Mousepad sokacağım kıçına şimdi ya. Lan.
Çok iyi.
Piç, piç.
Oy, oy.
Lan! Lan nasıl aşağı iniyorum ben de biraz dem... Piç gör bak nereye değiyor.
Çok iyi, çok iyi. Oy.
Bu çok iyiydi. Çekiç nereye sıkışıyor? Aa!
Evet, oradan zıplatabilirsin. Dur oradan da zıplat.
Lan siktir!
Onu nasıl becerdin? <laughs>
Gülme göt. Burada benim psikolojim oynuyor.
Ama abi onu nasıl becerdin? Harbi diyorum.
Pezevenk oyun ya. Adamlar nasıl geçiyor biliyor musun? Çekici altına koyarak.
Onlar bence hile kullanıyorlar ya.
Ben oraya geçsem var içim öyle bir rahatlayacak ki.
Çok iyi, çok... Aa! Ya niye bırakıyorsun?
Piç. Birader ben buraya var ya bence iki bölüm geçemem ben. Ben buraya bir çözmem lazım. Lavuk herif.
O... <laughs> Hayır hayır, sen bence buraları yapıyorsun ama şey sıkıntı. O işte orada o, o onu yapmak daha zor biliyor musun? Oradan ileri atmak kendini daha zor. Çok ciddi söylüyorum ya.
Ya.
Ya bu iki dakikada psikolojim bozdun ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Ya ben ne güzel mutluydum demin.
Gülüm.
Mutlu mutlu ananı.
<laughs>
<laughs>
Abi. Heh! Oğlum yapma yapma. Sakin.
Senin kardeşim oyunu bitirdiyse kendimi pandiklerim burada.
Evet. Allah çarpsın yirmi kez bitirdi.
Neyde bitirdi? Bir de mobilde de bana kendime te- edeyim burada.
Allah çarpsın mobilde. Yemin ederim.
Siktir gitsin gitsin.
Allah çarpsın. Bak yemin ettim Allah çarpsın tabletleri var. yirmiden fazla, hatta kazan altına dönüyordu. elli zaferde. Bıraktı, sıkıldı. yirmi kez bitirdi mobilde.
Bilgisayarında oynasın, tamam mı? İzleyeceğim onu dayı.
Mobilde takır takır geçiyor. Hadi abi bak buralara kadar gelmişken.
Nereye takıyorsun pezevenk? Ne? Ya şuraya geçsem var ya, namaz kılacağım birazdan.
<laughs>
Oha! Nasıl? Ama bak seni...
Çok iyi, çok iyi. Heh, heh, heh. Oradan uzan. Evet. Heh, oradan at kendini yukarı. Tutun, tutun, tutun. Abi dur.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Göt ya, nasıl gülüyor, nasıl hoşuna gidiyor. Ben bunu var ya şimdi...
Bunu otuz sekiz saniyede nasıl bitirebiliyorlar lan?
Siktirsin gitsinler ya. Ama nereye atıyor ya? Babaannesi pis kadın.
Bu oyun yüzünden.
Aa! Kazanı kıçıma sokacağım şimdi bak ha. Ayak yapmayı becerememiş kesin. Gitmiş kazan koymuş bir demek.
<laughs>
Ya orospu çocuğu göndürsene şuna. Bunu otuz sekiz saniyede bitirmen için annen sana direkt bunu oynatması lazım.
Değil mi? altı aylık başlangıçta. Anne sütü yerine bunu oynaman lazım. Eh?
Ya siktir git ya. Ananı sikerim bak oraya atarsan.
<laughs>
Ya çocuğu ya, ben buraya geçsem var ya şükür namazı kılacağım ya. Heh. Siktir.
Hadi artık yap be.
Nasıl yapacağım?
Hayır dur, hayır öyle bir şey yapma, öyle bir şey yapma. Heh, oranın üstüne çık, oradan dur, kendine çek kazmayı. Kend, oradan zıplatacaksın ama dikkatli zıplat bak. Dikkatli. Heh, zıplat. Zıplat.
Ya siktir git ya.
<laughs> Oğlum orada onu nasıl becerdin Furkan? <laughs> Allah için ya. Ben iki dakika meyve yiyorum. Sen o sırada zaten geçersin. Hadi görüşürüz.
Parmaklarım ağrıdı ya. Hadi lan şuraya geçeyim lan, hadi lan, hadi lan.
Dur. İşte bu! Ah! İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Den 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 den.
Alo.
Evet.
Hı?
Geçtim.
Gel hemen.
Demin geçtiğim gibi seni ara bekledim seni. A evet.
Aferin lan, yaptın mı? Ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Ananı sikeyim.
Oğlum buraya geçersin lan.
Kanka demin az daha aşağı düşüyordum komple. Ananı avradını.
<laughs> Korkma oğlum, o kadar da değil. <laughs> Yani onu da becerme yani. Cidden onu da becerme.
Poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet.
Dur.
It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh, untainted, and unused.
Dur dur. Heh, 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 dur. Oradan öyle öyle gideceksin.
When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca.
Oradan öyle öyle gideceksin. Altına at onu. Heh, devam et öyle. Devam et öyle.
And you can build culture but only trash culture.
Zıplat kendini, devam et. Heh. Evet, evet, evet.
B games, B movies,
Öyle öyle yap git.
Düşmem imkanı yok buradan değil mi?
B music, philosophy.
Hayır, hayır. Devam. Şurada düşebilirsin. Orada da onu becerme lütfen.
Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity.
Tas siktir.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Dikkat et.
With everything we ever thought of it, grand.
Kendini bir oturt oraya. Heh. Yavaşça çek kazmayı bir yere değdirmeden. He. Bitti.
Ee, buradan sonrası nasıl?
Ay çok iyi.
There's three D models of breakfast, Max's fanfic novels, scam
Nereye gideceğim?
Devam edeceğim.
magazines, green screen Shia LaBeouf, and stuff scenes on LiveLeak,
Devam etsen oğlum.
Buradan aşağı daha düşmek yok değil mi?
Facebook spotlight bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and
Var.
Ananı bu ne lan?
Taylor Swift mashups, car crash epic failed gifs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled,
<laughs> Devam et, devam. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oradan da git. He, şimdi buradan kutulara atlayacaksın. Dur. Kutulara buradan sağdaki.
Parmaklarım titriyor ya.
rotten, untitled.
Ee?
Buradan aşağıya ineceksin.
Everything's about six seconds until some newer thing beckons and we hit refresh.
Aşağıda aşağı tutun oraya. Oraya tutunca.
Geri zekalı söylesene bunu bana.
And those years of sparkle out of sight.
Burası basit ama değil mi?
Apa şu an kalbim çünkü o götü boklu yere düşmeyeyim de ananı s**eyim.
Hayır.
In this context, it's tempting to make friendly content.
Hayır. Düşme. Düşme. Düşme, dikkat et. Düş, dikkat et. Düşersin bak, düşersin.
Do it or not Why make something tangible if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland?
Dikkat et. Dikkat et. Ha. Ha, dikkat et. Oğlum oradan düşersen en, <laughs> en başa düşersin, yapma.
Ya keşke belli bir yere gittikten sonra onu ananı s**eyim.
Heh, tamam kal orada kal. Heh. Kendin oraya at yavaşça.
Heh.
He. Oradan da oraya atacaksın kendin. Oradan yukarı çıkacaksın.
Nasıl atacağım buradan kendimi?
Kazmayla.
Şu sikimle atacağım ha. Siktir.
Filled up my heart with nothing.
Ay. Ananı sikim.
Hayır.
<laughs> İyi ki düşme dedik lan. <laughs>
Ben böyle işin amına koyayım ya. Affedersin de yani. S**erim böyle olayı ya. En boktan yerde. Ya birader bir insan oraya çıktıktan sonra kapat da amına koyayım, aşağı inmeyelim.
Çık lan hadi. Heh, dur. Heh, abi geç ki. Bak tek de yap burayı abi. Buradan sonrası basit. Hadi lan. Heh, heh. Aynen ucuna koy, ucuna koy, ucuna koy. Şimdi buradan da zıplat artık kendini. Abi beceriksiz misin Furkan ya? Heh, dur orada.
Ya bu çekici anam götüme sokacağım şimdi. Ya.
Hayır. He abi burayı da geç artık Furkan. Abi burası. He? Zıplat artık. Zıplat.
Ya s**tir git ya.
Stand amid the roar of
Alt F dört kardeşim.
Lan yapma. He he. Sal. Zıplat artık, zıplat.
Ya ananın.
O nasıl yapıyor? Abi o he?
İşte bu ya.
He be.
Ya çekil.
<laughs> Dikkat et şurada. Şurada dikkat et.
In the end, we only regret the chances we
Ya tamam yeter ya. Kapat şunu ya.
<laughs>